Bulutların üzerinde sihirli bir krallık vardı. Bu krallıkta yaşayan büyücü Elara hem tatlı hem de cesur bir savaşçıydı. Bir gün krallığa kötü kalpli bir cadı musallat oldu ve gökyüzündeki yıldızları çalmaya başladı. Yıldızlar krallığın ışığını sağlıyor ve büyüsünü koruyordu. Elara bu durumu öğrenir öğrenmez hemen harekete geçti. Elinde sihirli asası, yüreğinde korkusuz bir cesaretle cadının peşine düştü. Uzun bulut yollarını aşıp karanlık fırtınalarla dolu bir bulut denizine ulaştı. Orada yıldızları bir kafeste saklayan cadıyla karşılaştı. Elara, cadıya meydan okudu ve sihirli bir düello başladı. Kılıcıyla hızlı bir saldırı yaparken asasıyla da büyüler savurdu. Cadı, Elara'nın bu cesur duruşu karşısında geri çekilmek zorunda kaldı. Sonunda Elara cadıyı yenerek yıldızları geri aldı ve onları tekrar gökyüzüne yerleştirdi. Krallık tekrar aydınlandı ve Elara kahraman olarak krallığa geri döndü. O günden sonra bulutların üzerindeki krallık barış ve mutluluk içinde yaşamaya devam etti. Ve Elara yeni maceralara atılmak için her zaman hazır bekledi. Masalımız burada sona erdi. Gökyüzünde parlayan yıldızlar altında güzel rüyalar diliyorum.